Herkese ve herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Mo' Creatures serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ve burada Doruk'la birlikteyiz.
Ben! Ben!
Yavaş. Evet, Dara da bizle birlikte bu bölümde. Sahte Minecraft kullandığı için ismi değişti. Game modunu kapayabilirsin. Tabi evi düzelt önce.
Bir dakika.
Cobblestone'ları falan yerleri yap. Çalış ulan.
Baget. Bana baget at, yemeğim yok. Aa, varmış yedi bagetim.
Ha.
Evet, kırdım.
You want some baguette?
Kordon büle versem.
<laughs> Cordon bleu ver.
Ee, kapı nerede?
Şey decoration'da çiçek olması lazım resmi.
<laughs> Çiçek.
Le çiçek.
Tamam, şimdi Game sıfır alalım. Ah!
Evet.
Ben, ben biraz aray
Epic inventory'miz daha da epic olmuş.
ben arayışa çıkıyorum. Dara'yı bulacağım.
<laughs>
Ha, Dara, evet o Dara.
Ben birazcık ben tarımla uğraşacağım.
Ördek!
O Dara'ya ne oldu?
Ah! Aha. Dara avına yavaş yaklaşan siktir. Silver Skeleton! Silver Skeleton siktir!
Dara geldi, küfürler yardı. Ana ayı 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 öldü. Annesi gelmediği sürece sorun yok.
Kılıç verin. Kılıç. Kılıç yok bende.
Git craftla kendine.
Ama bir şeyim yok ki benim. Ben fakirim.
Git odun topla bak.
Doğru öldürüp item alabilirim.
Tem.
Yemek. Evet, süper.
Bir dakika, tarım benim işim, hop. Ekmekçi Aybars.
Aynen. Ekmekler.
Evet, Fransız sıcak sıcak çıktı.
Obsidyenler nerede?
Le Fransız evi de sirapplecraft.
Buna bakarak yemek yemek beni azdırıyor.
Oo, pişmiş hindi var. Akşam yemek dolu.
Dolu.
Ah, ah, ne doldu?
Gelin bence bir mine'a gidelim. Bir yarık bulalım evde.
Oho! Çık lan dışarı. Çık lan.
Ben vallahi bir aha bir şey buldum. At.
Ama doğru, Mo Creatures'da at için saddle lazım.
At, avrat, silah.
Bizim Ramazan nerede?
Ramazan bu galiba, bakayım. Yok, bu değilmiş.
Bizim Ramazan kayıp.
Pikachu. İçinden Pikachu çıkmadı.
Bu arada Ramazan bir domuzumuz vardı, ona Ramazan diyoruz.
Ha.
Yani bilmeyenler için söyleyeyim.
Ben biliyordum. Az önce gördüm. Galiba öldürdüm ben Ramazan'ı.
Hayır. Ramazan'ın katili.
I heard that you're settled down, that you found a girl.
Canım az.
Ruhuna El Fatiha.
Canı, canın, canın nerede diye soracaksan <laughs> biliyorsun. Taşaklarında. <laughs>
Warzy mantığı.
Her zaman.
Evet. Bunu da dikelim. Aha havuç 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 havuç.
Havuçları bana ver. Dareyi bulmaya gideceğim.
Patates patates. Patates patates.
Patates var mı?
Var.
Oha, biliyor musun?
O alsana.
Aldım.
Ben görmemiştim yalnız. Birazcık farm yapalım abi harbiden. Düzenli bir tarım.
Bana seed lazım.
As benim assassin olmam lazım.
Gel bana doğru gel.
Dın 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 dın. Aaaa! Şşş. Sessizce.
Ney?
Oo, orada bir şey var.
Nerede ne var?
Mahşerin üç atlısından biri.
Siz ne yapıyorsunuz abi dışarıda?
Mahşerin ne?
Gece oldu, gelsenize eve.
Ee, gece oldu, gece oldu, gece oldu, gece oldu.
Gel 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 gel. Mahşerin üç atlısından birini göstereyim.
Run.
Bak.
Oğlum eve gelin lan. Şimdi ogreler gelecek. Bütün her şeyi parçalayacak.
Aa,
Yine yavaş çekimde eski olanları hatırlamayalım.
Ogre'ymiş la bu. Mahşerin üç atlısından biri değilmiş. Kaç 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 kaç.
<laughs> Hayır, Fire Ogre getiriyor. Getirme onu buraya.
Tamam.
Abi getirme saçma, uzaklaş evden.
Ogre. Ogre. Şş, Ogre. Gel. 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 Gel.
Yalnız Dara için yatak yok.
Boş ver. Ben yerde yatarım. Ye. Çıkamadın mı? Ye. Ye.
Ben yere doğru mine ediyorum.
Ye. What you want? Aa, vurdu. Az. Yürü git. Yürü git. Git büyü. Az siktir. Silah.
Doruk bana torç at.
Gel buraya.
Buradan siktir.
Hayır, aşağı salla.
Az siktir.
Aşağı at.
Neresi aşağısı ne lan?
Oğlum görmüyor musun deliği evin ortasındaki?
Ha.
Bir şey silah attın öyle diyorum bak.
Sağ ol.
Yeah.
Adam seed atmış lan.
Dın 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 dın. Nasıl?
Lan!
<laughs>
Uzaklaştır evden, evin dibinde ogre.
Aa, önünde bir tane de şey var. Evet. Tamam. Problem değil, problem
Doğru, uzaklaştır evden, manyak mısın oğlum?
değil. Halledebilirim.
Evet, şimdi yapacağımız iş mine. Öncelikle bir cave bulmamız lazım be. Kim? Evet.
<laughs>
<laughs> Tahmin ettiğim kişi. <laughs> Tak diye bir ses duydum. Bilerek mi yanlışlıkla mı Doruk?
Yani bu kadar derin olduğunu bilmiyordum. O yüzden hem bilerek hem yanlışlıkla karışık olaylar oldu.
Bir dakika beyler. Evet, safe bir şekilde girmenin yolunu buldum.
Aha, Gravel'lar.
Aa, geldim.
Daha bir andırmayı kessen diyorum.
Aa!
Gerçek.
<laughs> Ne yapayım, çok derin kalmışsınız, düştüm.
Aybars bana bir tane pickaxe atsana.
Bir taş bir de iron'ım var. Al taşı sen kullan. Aşağı atla.
Ye- yetiştirebilir misin yukarı? Aa.
You want some baguette?
No, this is a pickaxe. Pickaxe.
Peki. Aha. Kaç F P S? Allah. Ha abi Fraps çok düşürüyor F P S'yi ya. Neyse.
Sağlık olsun.
Fraps var, Fraps yok, Fraps yokken F P S doksan varken otuz.
Yalnız bu kadar cobblestone topluyoruz. Yukarıya çıkarken yine hepsini kullanacağız.
Ve otuzda sabit benim F P S. Bırak abi, amacımız cobblestone toplamak. Arada bir yandan da kas toplamak istiyorsan.
Değişik bir dekorasyon yaptım üst kata.
Eyvah.
Aha iron. Yes.
Heh.
Burada atlasam ölür mü?
Dur bir dakika geliyorum. Bir dakika Aybars geliyorum. Iron almaya. Lütfen bana verir misin?
Oğlum aldım bile la.
Hayır hayır, yani bana ver. Bir tanecik ore. O kadar.
Oğlum zaten iki tane var.
Ha, bir tanecik ver.
Hayır, tüm avuçlarımı aldı.
Ya abi.
<laughs> Oha, canım bu kadar az mıydı?
Evet abi, neden saçmaladın?
Şeyler baget yeseydim.
Bu arada tüm eşyaların düşmedi yere hiçbiri.
Game rule'u update ettim. Keep inventory var.
Ha.
Oo yok öyle.
Ve bu arada ogre'ler evi destroy edemiyor çünkü mob griefing de offladım.
Abi offlama, mal mısın?
Ya, hayır, bir tek player'lara zarar verebiliyor.
Al işte.
Eve değil.
Abi versin, mal mısın? Aç onu. Oğlum oyun zor olsun ve keep inventory'yi de kapa.
Neden?
Zoro!
Keep inventory kalsın bari.
Aha la cave cave cave. Hayır hayır hayır. Cave. Cave buldum.
<laughs> Doruk yine düştü. Aha! Lav. Aa! Piç herif!
<laughs>
Ve iron. Bir dakika, onları almam lazım. Ayran yapacağım. Bak.
Ha ha ha. Oha, redstone, iron dolu la buralar.
Evet. Ben buldum hepsini. Önce ben indim aşağı. <laughs> Şimdi yavaşça köprü yapalım.
Iron düştü.
İşte o yüzden köprü yapıyorum. E Doruk gelirse iron düşer tabii.
<laughs>
Durmuyor ki Doruk yerinde. Iron niye dursun?
Redstone.
Aha iron, ayran.
Adam crafting table koyuyor ya. Doruk, o ikisini de offlar mısın?
Abi lütfen bir tanesi kalsın bari.
Yeah, bir level oldum.
Abi hayır lan. Keep
Metin
Lan ilk bölümde sen game mode aldın.
invent. Abi ilk bölümde game mode aldım almasına da o ayrı bir mesele.
Metin iki, Metin iki kafası. beş level olunca skill açılacak.
İyi peki.
Oğlum Metin kim?
Oynamıyorum.
Aa, ne oldu lan? Lava düştüm gösterdi, düşmedim. Var ya vurursan.
Bilmiyorum, canım istiyor ama. Keep inventory varsa bir kere vurayım ben.
Hayır.
İki. Evet, bunu niye burada bıraktım? Bu ağlar ama arkadaşlarını aldım. O da ağlar. Onu da al. Oba, ben aldım. Aslı.
Oğlum çekil lan, kazmaya çalışırken sana vuruyor.
Yeah, ben kazdım. <laughs>
Elbette.
Tabii.
<laughs> Adamın kazdığı şeye bak, crafting table'ı. Aha lapis lazuli var lan kafanda.
Hani?
Bir dakika. Onu taş pickaxe'le kazabiliyorsun.
Ha! Üstümde coal var.
Çekil.
Wow.
Yeah.
Oh yeah, X P düşüyor üstüme. Let it rain over me.
Oba, epic parkour skills.
Elbette.
Aa!
Hmm, bana torch, torcum bir... Aha lapis.
Tuzak, tuzak var burada. İleri gitmeyin. Her an.
Abi mob spawner bulsak manyak olmaz mı?
Torcum yok vallahi.
Olmaz.
Aha coal. İşte. İşte.
Tek.
Hmm.
Oo, iron. Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Allah! Werewolf! Werewolf! Aybars!
Aa, altın kılıcım yok.
Haha!
Ve Aybars kendini güvenceye aldı.
Ama <laughs> saklanıyorum.
Abi ya.
Ben kendimi çok güzel güvenceye aldım.
Aa, aşağı düştüm.
Dara yanım lan.
<laughs> Kapadım ben orayı.
Ben de kapadım. Küçük alanıma hoş geldin.
Abi ya, keep inventory neden true yaptın?
<laughs>
Çık çık çık. Koş koş koş. Al itemlarını gel.
Go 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 go. Siktir. Aybars buradan gel, buradan gel, buradan.
İtemlarını al gel. Itemlarını al gel.
Buradan gel. Aybars buraya gel.
Koş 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 koş. Doruk koş.
Aybars buraya gel. Yanına bak.
Of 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 of. Kafası buradan gözüküyor.
Kafasını alırsın.
<laughs> Doruk çekil.
Bak bunu yap, tamam.
Hadi hadi.
Buna bir şey demem.
Gel sarılalım gel. Ah geldi.
Aybars kimse yokken iron'ları götürüyor.
Bir dakika, gold.
Acaba. <laughs>
Ha. Oh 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 oh!
Baba bağırıyorum.
<laughs> Tamam bağırıyor.
Oh be!
Ya yapma Doruk. Tamam game mode alıyorsun da bu kadar yapmıyoruz biz.
Tamam geldim.
İtemlerim nerede?
Abi nasıl, nasıl oldu o? Werewolf nerede?
Despawnlandı. No clip açtı şerefsiz ya.
Abi nasıl geldi? Ödüm koptu ya.
<laughs>
Ya İtemlerim kimde?
Ko- Kopa geldik değil mi?
İtemlerim Aybars'ta.
Hayır bende değil. Evet. Evet bende bende.
Ha, orada benim çok oğlum var.
Yalancı.
Gel.
At işte gönlünden geçenleri at arkandayım.
Ha, e, vallahi şöyle sallıyorum neler varsa. Bu benim değil. Al bunlar senin olsun. Şu senin olsun.
Ee, Obsidian zaten benim de.
Biraz iron atalım. Şöyle atalım.
Evet. At.
Şu bu grass blokları nasıl aldın?
Nasıl biliyor musun? Üstüne ilk ogre fırlattı.
Ogre.
Ay şey fırlattı. Küçük golem fırlattı.
Golem. Al biraz da yemek atalım. Patates.
Aa benim yedi tane avucum vardı. Onu şeyi almak için kullanacağım.
Al.
Dara'yı geri almak için kullanacağım onları. Tamam, altı da olabilir. Emin değilim. Yeah, şimdi diamond çıkaracağım.
Tüm attım avuçlarımı vallahi.
Patates atarsan artık bizden birisi değilsin Aybars.
Niye?
We French people only eat baguette.
Bagi.
Hayır. French fries diye geçiyor. İngilizce.
French fries. Gerçekten patates kızartması acaba Fransızlar mı geçiyor?
Ölüyorum.
Ah! Ah!
<laughs>
Zombi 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 zombi. Zombi zombi.
Tamam, bu sefer itemler gitti işte.
Abi böyle cünüp görmedim ben hayatımda ya. Oo dedim ben av çıktı.
Tamam, ben bir daha bulmam lazım item. Onurumla kazanacağım. Bir de ev bulmam.
<laughs> Abi çocuk.
Niye sen game rule'u değiştirdin ki?
Öyle kalsın.
İtemlerin yok olma süresi kaç?
Game rule nereden değişiyor ki?
Slash game rule ne yapmak istiyorsun? Keep inventory mi?
Yok. Ha gördüm. Command block output, do daylight cycle, do mob spawn, mob griefing, tile drops, natural regeneration, keep inventory. Gördüm. Yapmayacağım keep inventory.
Hı hı hı.
Bence Keep Inventory daha iyi ya.
Abi ölünce de bir amacımız kalmıyor ki ölmemek için. Ya lava atlarsın yani, ne var o zaman.
Ama çok bağırıyorum ben.
Evet. Dara birazcık fazla bağırıyor.
Aa, mini golem.
İçeride annem az önce.
Bir de çok fazla küfretmeyin çünkü şey videolarda bazı kişiler sinir olmaya başlamış.
Host.
Komentleri yazıyorlar küfretmeyin diye.
Aynen cidden. O konuyu ben de konuştum.
Şey birisi galiba Taha'ya falan kızmıştı küfrettiği için.
Aa, kim?
Aa, abi cidden çok gereksiz yere.
Hangi videoda var lan?
Bilmiyorum abi.
Kompanyada de.
Ha.
Şey abi cidden çok gereksiz yere küfür et.
Ama oyunda tam küfür edilecek.
E tamam küfredebilirsin de yani gerekli yere abi.
Mesela az önce.
Gerekli yeri mi var lan?
Abi cidden var yani.
Mesela nokta virgül gibi küfür etmiyoruz. Amına koyayım. De.
Ben geçen gün e, ikinci videomuzu izlediysen Skeleton bizi alıyor ya.
Ha evet, o orası söylenebilir.
Bitch var. <laughs> Oh!
Mesela burada edebilirdim. Ve ben burada bir dungeon buldum.
Ah! Lan abi o adamı oyuncu sandım, sprint ederek geliyor. Dara falan sandım, bana vurunca Silver Skeleton olduğunu anladım.
Hello friend.
Aha.
Ah.
Aha.
Let's go on an adventure. Allah skeleton.
<laughs> Abi o bizim eski dün ikinci bölümdeki Skeleton olabilir.
Yo avaz.
Dur. Green Arrow Skeleton.
Dun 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 dun.
Hayır. Kimse olamaz. Geliyorum. Geliyorum.
Oh wow wow wow.
Ee, o dungeon neredeydi? Aha.
Yemek isteyen var mı?
Panda. Panda,
We French people only eat baguette.
I have baguette.
panda sandığım şey yanlış.
Peki buna ne dersin? E, işi en nefret ettiğim şey, iğrendiğim yemek.
Ne o?
Raw rat.
Abi cidden bunu kim yer?
Aa, panda. Bambu mı?
Kedi.
Bambu var mı?
Çiğ sıçan.
Bambu.
Gel lan şuraya gidelim.
We French people only eat baguette.
Heh oley, werewolf şeye dönüşmüş. İnsan dönüşmüş. Alalım.
Gel lan buraya.
Bambusu olan var mı?
Oo mini golem. Dur alayım aşağı.
Buraya.
Mini golemi al, al abi.
Çok kolay abi. De önümden çekil abi.
Panda.
Pardon.
Evet, bambun var mı?
Neyin var mı?
Bambu.
O, aa zombi. Bumble ne lan?
Bambu, bambu.
Ha yok.
Taner'in deyişiyle bangu. Survivor Taner. Eve doğru sürüklüyorum ben bu pandayı. <laughs> Çok tatlı bir şey ama. Küçük.
Gel gel gidelim, burada iron var.
Aa biz her neyse biz bu bölümü burada bitirelim. Sadece upload süresini kısaltmak için yapıyorum biliyorsunuz bunu. Bölüm üç de böyle bitmiş olsun. Dağara da yanımızdan geçerek.
Evet.
Bölüm dörde hemen ardından çekiyoruz. Altın var.